Gülizar'ın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Yaz aylarının vazgeçilmezi, pratik ve şipşak hazırlayabileceğiniz karışık kızartma tarifi yapıyorum. Arkadaşlar bugün yaz geçilmez aylarının vazgeçilmesi kızartma yapıyorum. Ben tavamı ocağımın üzerine aldım. Bir su bardağı sıvı yağ koydum içerisine. Sıvı yağımın kızmasını bekliyorum. Patatesimi yıkadım, soydum, temizledim arkadaşlar. Bekliyorum kızsın diye. Yağım kızdı arkadaşlar. Şimdi patateslerimi tavamın içerisine alıyorum. Patatesim taze patatesti arkadaşlar. Taze patates çıkmış. Daha lezzetli oluyor. Patlıcanlarımı tavamın içerisine aldım arkadaşlar. Bir yüzü kızardı, diğer yüzünü çeviriyorum. Yazın çok severiz arkadaşlar kızartmayı. Bugün aklıma düştü. Dedim iftar saatine hazırlayayım. Kızartma olsun bugün. Şimdi biberlerimi kızartıyorum arkadaşlar. Biberlerimi kızartıyorum arkadaşlar. Şimdi biberlerim kızarıyor. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Biberlerim kızardı arkadaşlar. Tavamdan alıyorum. Havuçlarımı da kızarttım arkadaşlar. Şimdi tavamdan alıyorum. Şimdi sosumu hazırlıyorum arkadaşlar. Tavamın içerisine yazdan benim yaptığım domates sosum vardı. Sosumu aldım. Tavamın içerisine.
Üç diş sarımsağım var arkadaşlar. Sarımsağımı da alıyorum. Sarımsak olmayınca olmaz. Çok lezzetli oluyor kızartma.
Orhan ne diyor biliyor
Kızartmam hazır. Şimdi sosunu atacağım arkadaşlar. Harika oldu. Umarım beğenirsiniz. Servise hazır arkadaşlar. Kızartmam servise hazır. Her ne kadar sıcak havalarda olsa çayın yanında harika, harika gidiyor. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.